Çocuklar ben mi öğreteceğim burada?
Gençler.
Şöyle biraz daha
Evet arkadaşlar, biraz daha biraz daha böyle alabilir miyiz? Evet, toplu bir şekilde. Evet, Deniz Bey buyurun.
E, efendim?
Ben Çocukları ön tarafa alalım. Evet, evet. Az uzun boyları geriye alalım. Evet.
Boyları geri alalım.
Bir kişi daha gelecek arkadaşlar.
Biraz daha, biraz daha böyle.
Biz komşuymuşuz. Bugün minibüs bekliyoruz, yalnız.
Evet.
Ben bir detay alayım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dur bir fotoğraf alacağız.
Evet, poz verelim.
Ben buradayım. Gel, gel yanıma.
Ben böyle
Uzun olmanın bedeli var.
Yapacak bir şey yok.
Bir, bir açılsanız şöyle kenardan.
Evet. Sana helal olsun.
Buradayım, buradayım. Evet, hep beraber buradayız. Geri gel Anıl. Anıl.
Geldim arkadaşlar.
Evet, buradayım. Buradayım, buradayım, buradayım.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Tamam mıyız?
Ben de alayım. Bana da bakabilir misiniz? Tamamdır.
Biz koyacak mıyız mikrofonu?
Evet evet koyacağız.
Alalım o zaman. Alalım alalım. Güzel. Alalım.
Artık geçmiyor şuradan ya.
Recep'in yanında durun.
Ben direkt
Evet.
Evet, hayırlı uğurlu olsun diyelim Efes'in Sırları. Mükemmel bir oyuncu kadrosuyla birlikte. Mükemmel bir oyuncu kadrosuyla birlikte. Ee, yine tabii ki de e, gişe rekorları kıracak olan bir proje olduğuna göre hemfikiriz tabii ki de hep beraber. Sonuçta Polat Yağcı'nın filmi olunca rekorlar kırmamak elde değil diyebiliriz. Son dönemde çıkan filmlerle birlikte de bunları görüyoruz. yedi yüz elli bin, altı yüz bin rakamları, bu da yaklaşık bir milyona doğru gideceğine eminim diyebiliriz. Oyuncu kadrosundan